Hükümet Öcalan'ın önerisini kabul etmezse bunu savaşa hazırlık olarak değerlendiririz diyen Cemil Bayık, PKK ile yürütülen müzakerelerin tek taraflı olduğunu, Öcalan'ın taslak hazırladığını ve hükümetten bu taslakla ilgili görüş bildirmesini istediklerini söyledi. Bayık, hükümetin bazı talepleri kabul etmemesi durumuna ilişkin mücadeleyi sürdürürüz, hiç kimse bizi dağlardan indiremez, Türkiye artık düzenli orduyla bize karşı savaş yürütemez dedi.
Yani düzensiz ordu mu istiyorlar? Bela aramasınlar. Yani düzenli orduyla baş edemez diyor. Ne demek istiyorsun? Düzensiz ordu istiyorsun. Belanızı aramayın diye onlara bir mesaj gitmesi gerekiyor. Belasını aramasın. Bak bağırta çarptı onu dağdan aşağı indirirler. Aklını başına alsın. İfadeye bak sen, diyor ki düzenli orduyla baş edemez diyor. Mesela bak, IŞİD düzenli bir ordu mu? Değil. Kontrgerilladır. Baş edemiyor. İran bunlarla kontrgerillayla mücadele ediyor. Belalarını arıyorlar. İlla ki belasını arıyor. Bak diyor ki Karayılan o dönemde İran bunları böyle Kayseri pestili gibi ezmişti. Toprağa böyle kazıdı bunları. Pul gibi yapıştırdı. Yani illa yine Türkiye'nin de öyle bir bunlarla ilgilenmesini istiyorlar benim anladığım. Diyor ki Kandil alanında ve yine daha değişik alanlarda artık sınır üzerinde PJAK gelirleri olmayacaktır. Niye? Bu İran'ın yeni bir saldırıya tahrik etmemek için tek taraflı olarak alınmış bir tedbirdir. Umarım İran tarafından da dikkate alınacaktır. Gelinen aşamada İran ile çatışma durumu çok kritik bir noktaya gelip dayanmış bulunmaktadır. Çünkü iflahını kesiyor. Çünkü bu aşamadan sonra İran tekrar saldırılarını başlatırsa artık sadece PJAK değil, biz de PKK olarak devreye girmek durumunda kalacağız. Bunun sonucunda dikkat edin, yok olup gideceğiz. Bak, sıkıyı görünce ne hale geliyorsun? Bak PJAK da yok eder diyor, bizi de yok eder İran diyor. Yok olup gideriz diyor. Acımasız davranınca böyle it gibi diz çöküyor. Türkiye'de diyor ki düzenli orduyla, tabii kanun var, hukuk var, anayasa var. Ondan yapamaz. Bunların sistemi kahpelik. Kadın kıyafeti giyip sırttan vuruyor. Bundan baş edemezler diyor. Senin ne aradığını ben anladım. Belanı arıyorsun sen. O dönemde İran PJAK karargahı ve iki kampı ele geçirmişti. İki kampı daha ele geçirseydi Kandil'in denetimini almış olacaktı. Bak İran. İran'ın gücünü görüyor musun?
Karayılan şöyle demişti: İran Kandil'i ele geçirip PKK'ya ve PJK darbe vurmak istiyor. İki kampı daha alırsa Kandil üzerine hakim olacak. PKK olarak Türkiye ile savaşı durdurup İran'la mı savaşacağız diyor. Ne yapıyorsun sen İran karşısında? Köpek gibi önünde diz çöküp iki büklüm olup İran'ın ayağının altını yalıyorsun. Burada da Mehmetçiğe, yiğit polislerimize kahpelik yaparak, sırttan vurarak bir şeyler yapacağını zannediyorsun. Kabadayılık yapıyor. Bak İran tokadı koyunca nasıl köpek gibi inliyor. Bizi yok edecek diyor. Yok eder diyor. Darmadağın eder bizi diyor. Onun için Türkiye İran'la işbirliği yapsın. PKK'ya karşı.
Siz daha önce söylemiştiniz, ancak mağaradan mağaraya geçebiliyor korkudan.
Ya acayip korkak. Görsen meşe ağacı zannedersin ya. Bir mağaradan diğer ağaca geçerken. Ağaç yürüyor ya. Mesela meşe ağacı oradayken birden yer değiştiriyor. Türkiye ellemiyorsa vicdanından, merhametinden, şefkatinden ellemiyor. Aklını başına alacaksın.